Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımdaki ilk klavye incelemesini yapacağız. Klavyemizin markası Ajazz. Modeli de AK33 diye geçiyor. Klavyemizin kutusu şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi klavyemizi açarak başlayalım. Şunu açmak için. Ben bu klavyeyi Hepsiburada aldım arkadaşlar. Ama yurt dışından getirilen bir ürün. Maalesef Türkiye'de satılmıyor. Bu yüzden klavyemiz İngilizce. Şöyle kutumuzdan klavye böyle çıkıyor. Şu an kenara koyalım. Kutumuzun diğer şeylerine bakalım. Buradan her klavyede çıkmayan bir klavyenin arasındaki şeyleri silme aparatı çıkıyor. Bunu birazdan göstereceğim. Buradan tuşları çıkarmak için bir aksesuarımız var. Burada da klavyemizin bağlantı kablosu. Şöyle USB kablomuzda da bir şey takmışlar. Bir de son olarak kutudan şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Tek sayfalık. Kutumuzun içeriği böyleydi. Şimdi klavyemizi açalım. Şöyle yanlarındaki şeyleri çıkarttıktan sonra klavyemiz böyle kalıyor. Evet. Klavyemizin ilk görünüşü böyle. Gördüğünüz gibi I, Ö, Ü, O harfler yok burada çünkü klavyemiz İngilizce. Bu klavyemizin özelliği zaten bildiğiniz gibi de buradaki sayı tuşlarının falan olmaması. Şimdi birazdan klavyeyi kuracağız ama son klavyeyi kurup size özelliklerini saymaya başlamadan önce şöyle şu şeyi göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi mesela buraya toz falan kaçtığında, bir şey kaçtığında şöyle arasına girerek şöyle silebiliyoruz buralara. Tuş çıkarma aparatımızı da göstereyim. Şöyle tuşumuzu kenardan alıyoruz. İçine soktuğumuzda zaten çektiğimizde tuş şeyle birlikte çıkıyor. Tekrar takmak için de tuşumuzu şöyle koyuyoruz, bastırıyoruz. Düzeldi zaten. Klavyemiz siyah switch. Bir oyuncu klavyesi. Işığı bulunmuyor. Işıklı bir klavye değil. Işıklı modeli de var ama ben düz modelini tercih ettim. Bu arada arkasındaki jelatini açalım. Şimdi en güzel kısım geliyor. Evet, açtık. Şimdi size arkasındaki detaylardan bahsedeyim. Şöyle arkasında burada yükseltme aparatımız bulunuyor. Şöyle şuradan açıp ayarlayabiliyoruz. Şöyle size göstereyim. Full açtığımızda mesela klavyemiz, size şöyle göstereceğim şimdi. Klavyemiz şöyle bir yükseklik kazanıyor.
Kapattığımızda da yine düz olarak durabiliyor böyle. Klavyemizin kurulumunu yapalım. Klavyenin kurulumunu yaptıktan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, klavyemizi hazırladık. Şimdi videoya devam edebiliriz. Bu arada şu an ekranda gördüğünüz mousepad, şöyle ışıklarını da göstereyim. Önceki videoda çektiğimiz ve incelediğimiz mousepad. Onun videosunu şurada çıkacak olan karttan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi videoya devam edelim. Klavyemizin boyundan bahsedelim. Klavyemizin şöyle uzunluğu 30 santim. Şu şekilde uzunluğu ise 12 santim. Boyu bu şekilde klavyemizin. Şimdi kablomuza gelelim. Kablomuzun uzunluğu 1,5 metre. Şu an kadraja bu kadar sığıyor ama. Kablomuzun bir tane USB kısmı var. Şöyle gösterelim. Bu bilgisayara takılan kısmı. Bir de kablomuzun, şöyle hemen göstereyim size. Kablomuzun böyle eski bir girişi var. Bu girişin adını tam olarak hatırlamıyorum. Hatırlarsam videoya yazarım. Geri koyalım klavyemizi. Eski bir giriş işte. Tuşlara gelirsek klavyemizin switchleri siyah switch ama mavi switch olan modeli de bulunmakta. Seçebilirsiniz yani hangi switch olacağını. Mavi switchler daha çok ses çıkarır, siyahlar daha fazla ses çıkarır. Pardon, tam tersi, özür dilerim. Malzeme kalitesine gelecek olursak zaten gördüğünüz gibi buralar metal, burası kaliteli plastik, arkası da yine iyi bir plastik. Yani malzeme kalitesi olarak gerçekten 900-800 liralık klavyeleri aratmayacak şekilde. Fiyat kısmına da gelecek olursak son olarak bu ürünü Hepsiburada da RGB'siz modelini 350 lira 300 lira gibi fiyatla alabilirsiniz gümrük vergisiyle birlikte. Yurt dışından geliyor Hepsiburada da. Onun dışında RGB'li modelini almak isterseniz yurt dışına yönelmeniz gerekiyor. Aliexpress, Banggood gibi sitelerde 400 lira artı gümrük vergisiyle birlikte bunu klavyeye alabilirsiniz RGB modelini. Umarım video işinize yaramıştır. Bana destek olmak isterseniz videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Çok sevinirim bunu yaparsanız. Bir de yorumlarınızın hepsini okuyorum. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Unutmayın 100 abonede oda vlogu gelecek. Video sonun oda vlogu gelecek. Onun için de abone olabilirsiniz. Video bitiyor. Video sonunda çıkacak olan video izleyebilirsiniz. Kanalda oradan göz atabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.